Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Yücel Akkişi, Sivas'ta ikamet etmekteyim.
Kedinizle kuşunuz aynı kafeste, oyun arkadaşı olmuşlar. Biraz bahsedebilir misiniz bundan?
Biz küçük oğlum için bir kuş almıştık. Muhabbet kuşu. Zaman içinde oğlum bir kedi almak istedi. Ben tedirgin oldum. Acaba kuşla kediyi aynı evde beraber tutabilir miyiz? Çocukluğumuz döneminde bizim güvercinlerimizin yavrularını kedi yemişti. Bundan dolayı da tedirgin oluyordum. Biraz tedirginlik duydum fakat sonradan kediyi aldıktan sonra kuşu sevdiğimiz zaman kedi geldi, ilgi gösterdi. Elimizle ona doğru götürdüğümüzde o da koklamaya başladı. Fakat sonra gördük ki kediyle kuş iyi bir arkadaş oldu. Şunu anladım ki eğittiğin zaman avla avcı aynı kafeste beraber yaşayabiliyormuş. Şu anda bizim kuşumuzla kedimiz aynı kafeste yaşayabiliyor.